Evet.
Defilesiyle damgasını vurdu.
Vurdu.
Evet.
Evet, evet.
Yani her şeyin organiğini anladık.
Evet.
Ama bu kıyafetin organikliğini e, ben tanışmıştım ama herkes tanışmış mı bilmiyorum.
Kıyafetini.
Ne olur biraz anlatın.
Tabii ki. Fashion Week'teki defilem aslında e, benim bir üçleme idi. Cesaretleri ile e, tarihi değiştirmiş kadınlara hitaben e, hazırlanmış bir koleksiyondu. İlk koleksiyon, evet, cesaretleriyle e, ilk koleksiyon e, Hipetya'ya hitabendi.
Tarihi cesaretler.
İlk e, filozof kadın, e, ilk eğitimli kadın ve İskenderiye Kütüphanesi'ni kuran kadın. E, ikinci koleksiyonum e, Papa Joanna'ya hitabendi. O da tarihte e, tek kadın e, papa e, ve kız çocuklarının okuma yasasını e, çıkartan e, papa. E, üçüncü koleksiyon e, paralel hayatlar. E, şöyle düşündüm, e, o kadınlar, lider kadınlar geçmişte yaşadılar, e, günümüzü şekillendirdiler. Ama şu anda etrafıma baktığım zaman o kadar çok lider kadın görüyorum ki kelebek etkisiyle, küçük bir hareketiyle artık geleceği değiştiriyor. Aslında belki de hepimiz aynı kadınız. Sadece farklı zamanlarda, paralel zamanlarda paralel hayatlar yaşadık. Ve e, üçüncü defilem bu konu üzerineydi. E, tabii ki her zaman organik, kesinlikle organik, vazgeçilemeyecek şekilde e, organik. E, ilk çıkış noktamda e, organik kumaşlardan e, başlamıştı. E, biliyorsunuz on yıldır e, organik kumaşlar.
Pahalı bir iş mi?
E, hem pahalı bir iş hem pahalı değil aslında. E, çünkü şöyle bir gerçek var ki Türkiye organik e, üretimde dünyada birinci sırada. E, bütün organik kumaşlar ihraç yapıldığı için e, Türkiye'deki böyle bir gerçeği aslında e, nihai tüketici pek bilmiyor. E, ve e, bu firmalarla temasa geçtiğim zaman e, onlar da beni desteklediler. E, sponsorum oldular ya da kumaş Ar Ge tabii.
Kumaşını yapıyoruz, hazır giyimini niye yapmayalım noktasında. Bir de daha çok yapıldıkça herhalde fiyat daha uygun seviyeye geliyor, değil mi?
Tabii tabii. Tabii adetli yaptığınızca <laughs>
Siz daha çok giyerseniz e, daha uygun fiyat e, şekline dönüşüyor.
giyerseniz vazgeçemezsiniz biliyorsunuz. <laughs>
Ondan sonra başka bir şey giyemeyeceğiz. Hep organik, hep organik. <laughs>
Evet.
Evet.
Yani bu moda haftası e, yani o günlerde İstanbul'a damgası, yani dünyadaki moda trendlerine damgasını vuran bir etkinlik oldu İstanbul'da.
Evet, evet.
O daha onun e, şeyleri, etkileri geçmeden başka bir etkinlik e, gündeme geliyor.
Daha onun sıcaklığı bitmeden inşallah Perşembe günü C P I açılışı olacak.
Evet. Evet.
Ne açılışı?
Ben orada da varım bu arada.
C P I.
<laughs>
Yani hazır giyim fuarı değil mi?
Evet, hazır giyim fuarı, evet, hazır giyim fuarı.
Hazır giyim fuarı diyelim.
İstanbul adını İsyanar'da açılıyor.
C N R'da açılıyor sanıyorum.
İstanbul'un adını taşıyan bir fuar.
Evet.
Ondan dolayı çok hassas ve çok şey davranıyoruz.
Kimler var fuarda?
Fuarda bir kere başta zaten İTKİB, C N R Fuarcılık ikisinin
Hayır, markalar var mı Türkiye'nin markaları?
yani ciddi anlamda şu an liste önümde yok ama ciddi anlamda büyük markalar, büyük firmalar var. Onu söyleyeyim. Ee, dışarıdan çok üst düzeyde katılımcıların olacağını ben biliyorum. Ee, hatta tabii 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 dışarıdan ciddi anlamda alıcıların geleceğini biliyorum.
Al, alıcılar mı gelecek yurt dışına?
Yaklaşık olarak üç bin ile üç bin beş yüz civarında e, ciddi anlamda alıcının olacağını biliyoruz. E, yaptığımız çalışmalar neticesinde bunu biliyoruz. Çünkü bu e, süreçte biz dernek olarak zaten böyle bir komitemiz var. Fuar komitesi. Fuar komitesi bununla alakalı e, gece gündüz, hatta haftanın her günü salı sabahı, çarşamba sabahı mutlaka bir araya geldiler. Bununla alakalı ciddi anlamda bir efor, bir performans sarf ettiler. E, ve yurt dışında e, ciddi anlamda da tanıtım yapıldı. Özellikle bizim pazarlarımızda, Doğu blokunda ve Afrika'da ciddi anlamda hakikaten tanıtımlar yapıldı. Onların da dönüşümünün çok iyi olacağını düşünüyoruz.
Bizim e, yani şey olarak, tek, hazır giyim olarak esas hedef e, Balkanlar, işte Doğu Avrupa, Orta Doğu ve e, Asya. Oraya mı hedefliyoruz? Yani bu fuarla orayı mı hedefliyoruz?
Ya şimdi ben e, yanımda bir tasarımcı varken, <laughs> dünyaya farklı bakıyorken hanımefendi, onun yanında çok fazla şey söylemek istemiyorum ama bizim hedef bir pazarımız aslında hani şu veya bu değil. Biz bütün dünyaya, bütün dünyaya evet, bütün dünyaya ürün satmak istiyoruz.
Dünyaya, dünyaya satmayı.
Bütün dünyaya aslında biz artık şey satmak istiyoruz. Tasarım satmak istiyoruz.
Müthiş bir pazar Laleli pazarı değil mi?
Bizim
Yani mesela hani şey olarak hani e, inanılmaz bir değişim de göstermiş.
Yaşadı.
Yaşadı yani.
Yaşadı değil.
Laleli e, çok değişti. Çok is-
İşte markalar oldu şimdi.
yani
Laleli'de marka, kendi markalarını çıkardı.
tabii tabii
Yani orada e, işte bavul ticaretinden kendi markalarını e, çıkartan bir noktaya geldi Laleli.
öyle var.
Değil mi? Öyle diyebilir miyiz?
yani biraz önce hemen programın başında dedik ki yani çalışırsanız, çok çalışırsanız, azmederseniz başarırsınız.
Oluyor bu. Onu Necla Hanım için söylemiştik ama siz de çalışıyorsunuz.
Ama bu bütün sektörler için yani ben kesinlikle çalışıyoruz.
<laughs> Siz de çalışıyorsunuz evet. Ama dör, dörde kadar çalışmış.
Çalışmak çalışmak zorundayız. Çalışmak zorundayız. Ee, çünkü bir de tekstil işi yani şeydir. E, severek yapar, yapmanız lazım. İsteyerek yapmanız lazım. E, gözlemlemeniz lazım. E, biz de ciddi anlamda yani Laleli yani çok değişti dediniz. Biz bütün dünyayı gözlemliyoruz şu an. Dünyada ne oluyor? Bizim işimizle alakalı neler yapılıyor? Kim nerede? İşte hangi tasarımcı neyi hazırlamış? Bütün bunları
Ama Türkiye çok değişti değil mi bu anlamda? Şimdi benim Fashion Week'e bakıyoruz. İşte e, Türkiye, dünyanın gözünün Türkiye'ye bakışı değişti. Tekstile, modacısına bakışı değişti. Yani inanılmaz şeylere imza atan modacılarımız, genç arkadaşlarımız, e, kardeşlerimiz var. Çok başarılı şeyler çıkmaya başladı.
Tasarımda da yani eskiden e, üretimde biz vardık.
Hani moda başkenti olabilir ileride belki hani İstanbul.
Ya onu, onu yapmaları lazım.
zaten hedefimiz o yani.
Onu
Neden olmasın?
Artık Paris'ten almak lazım.
yapmayacaklarsa çalışmalarının anlamı yok zaten.
C P I'dan zaten İstanbul Fashion Week'ten aslında kasıt amaç onu yapabilmek, o olabilmek. Çünkü ben yirmi beş senedir bu sektörün içerisindeyim. yirmi beş sene önceye baktığımda, bugüne baktığımda yani yirmi beş sene önce bir elin parmakları kadar tasarımcı ya vardı ya yoktu. Ve destek de çok az idi.
Doğru.
Ama bugünkü şartlarda baktığınızda hakikaten çok üst seviyede, çok e, inanılmaz derecede işler yapan tasarımcılar mı var?
Tabii.
Ve dünyada neler yapıldığının bir iki adım daha ötesinde işler yapılıyor. Biz buna inandığımız zaman, bunu da hakikaten azimle çalıştığımız zaman ben çok net bir şekilde başaracağımızı ve birkaç sene içerisinde dünyanın modanın başkenti olacağını ben e, samimiyetimle inanıyorum.
Düşünüyorsun. Bu tasarımlı, buyurun.
Bir ekleme yapayım Celal Bey, özür dilerim. Yani biz Laleli'de bir şey yapmıştık, bir slogan edinmiştik. E, şunu demiştik yani e, şey diyor ki Napolyon diyor ki işte dünya bir başkent şey ülke olsaydı İstanbul başkenti olurdu. Biz de eğer İstanbul bir e, moda merkezi olacaksa onun başkenti Laleli olur diyoruz.
Laleli olur diyorsun.
Diyorsunuz.
Diyoruz.
Evet.
<laughs>
Güzel.
Evet, güzel.
İddialı yani.
Yalnız Fashion Week için e, tepkiler de vardı.
İddialı giriş.
Mesela e, bazı isimler çok ön plana çıktı gibi. Neyse bunu başka bir zaman konuşalım. Bence konuşulması gereken.